İlk düdük çalıyor ve mücadeleye Galatasaray başlıyor. Kazımcan Karataş kale sahasına doğru geldi. Sekti top direğin yanından dışarıya gidiyor. Sağ kanatta Sacha Boey'i tercih etti Davinson Sanchez. Şimdi Tete döndü yüzünü rakip kaleye. Baktı Tete. Tete vuruyor dışarıya. Baskı var ön bölgede. Sekti top Ziyech aldı. Pasını da verdi. Icardi önünde kalmıyor savunma. Yine baskı, yine hata getirdi. Ceza sahası içerisi hareketli. Çok kalabalık. Hakim Ziyech ön direğe doğru savunma sektirdi. Sacha Boey uzak mesafe. Boey vuruyor. Torreira'dan döndü top. Oyunu durduruyor hakem. Sacha Boey yerde ve sarı kart. Emmanuel Deniz maçtaki ilk sarı kartı gören isim oldu. Piontek bıraktı. Karzev, Torreira yerde kaldı, karar faul. Sakatlık yaşıyor Galatasaray'da Torreira. Az önceki pozisyon Berkay ve Torreira arasındaki bu mücadele. Berkay Özcan Başakşehir'de sarı kart gördü. Orta hazırlığında Serdar. Yerden çevirdi Leo Dubois. Baktı ceza sahasına. Dubois'un pası. Başakşehir tehlikesi, Abdülkerim elle oynama beklentileri var. Kazımcan top kaybı. Karzev. Şimdi etkili geliyor Başakşehir. Sağda Aleksic var. Karzev topla birlikte devam etti. Baktı kaleye. Karzev vurdu. Sekiyor top üst direk. Üst direkten dışarıya gitti. Savunmanın da müdahalesi var. Korner. Gole çok ama çok yaklaştı Başakşehir. Kaan. Tek top Icardi. Torreira sağ kanada. Sacha Boey bıraktı Tete'ye. Tete sokuldu ceza sahasının içine doğru baktı. Yerden oynuyor Hakim Ziyech. Kontrol. Ziyech vurdu, gol! Hakim Ziyech. Kontrol, ardından gol vuruşu. Galatasaray 1-0 öne geçiyor 43. dakika. Hakim Ziyech.
Lima ile mücadelesi, attı çalımı rakibine Tete. En solda Abdülkerim var. Tete. Şimdi Abdülkerim Bardakçı'ya kontrol etti. Baktı içeri, Abdülkerim'den bir çalım. Abdülkerim orta, arka direk, kafa, direkten dönüyor top. Tete geldi dışarıya. İnanılmaz bir pozisyon. İkinci golü kaçırıyor Galatasaray. Boşta kaldı top Kerem Aktürkoğlu. Şimdi sağ kanatta Tete. Sacha Boey yine hata desteğe geldi Tete. Kerem Aktürkoğlu. Yerde Kerem, karar penaltı. Tereddüt dahi etmeden penaltı noktasını gösteriyor Kadir Sağlam. 48. dakika Galatasaray penaltı kazanıyor. Kerem Aktürkoğlu'nun oyuna katkı yapması sadece 3 dakika sürdü. Mauro Icardi hareketlendi. Icardi geldi. Icardi ve top ağlarda. Mauro Icardi üst üste 12 Süper Lig maçında da gol atan tek isim Mauro Icardi. Zaha henüz oyuna dahil olmadı. Şu an 10 kişi sahada Galatasaray. Leo Dubois'ın koşuğuna doğru. Muslera çıkmadı. Dubois çevirdi. Kaleye doğru yöneldi. Top son anda Davinson Sanchez. Bu arada orta noktayı gösteriyor Kadir Sağlam. Golü verdi Kadir Sağlam. Seviniyor Başakşehir. Fark 1'e indi. Çizgiyi geçti diyor Kadir Sağlam. Orta noktayı gösterdi. İşaret geldi. Icardi bıraktı. Kerem Demirbay. Kerem vuruyor, dışarıya gitti. Kerem Demirbay. Figueiredo. Top kaybı. Torreira. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun koşu yoluna doğru. Kerem kontrol. Cemali ters top. Zaha. Icardi ceza sahasında Kerem'le beraber. Zaha. Önü kapandı. Geriye doğru. Ndombele yaptı ortayı. Arka direğe doğru Kerem dokunamadı. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Onun ortası kale sahasına Bağ kafayı vurdu. Torreira. Zaha kontrol etti. Kerem Demirbay. Bir orta daha Kerem'den. Davinson Sanchez, Volkan Babacan. Sağ kanatta Kerem Aktürkoğlu. Birebir pozisyonu buldu karşısında Lima. Destek Sacha Boey'den. Pas merkeze doğru. Kerem Demirbay yanında Icardi. Döndü en sola. Zaha vuruyor, dışarıya attı Wilfried Zaha. Köşe vuruşunu kullandı Deniz. Muslera çıkmadı. Sekti top arka alana. Ve Kadir Sağlam son düdüğünü çalıyor. Galatasaray Rams Başakşehir'i deplasmanda 2-1 mağlup ediyor. Bu sezon resmi maçta yeni gözü görmeden yoluna devam ediyor Galatasaray.